Bak şurası gene yıkılıyor duvarlarımız. Habire bu tarafa moloz şey yapıyorlar. Belediyeye, Tekirdağ Belediyesi'ne bildirdik. Saray Belediyesi'ne bildirdik. Tekirdağ Belediyesi dedi ki işte o fidelerinizi gelip dikeceğiz size, tekrar ağaçlandıracağız.
Tekirdağ mı dedi?
Evet ama fakat maalesef hiçbir şey yapılmadı. Ben bunu söylediğimde kışındı.
Hmm.
Kıştan bu tarafa kimse ne geldi ne gitti. Yıktılar, bir buçuk yıl kaldı burada.
Sanki sınırladı gibi bir şeydi ki bütün ağaçlar gitti, bilmem gitti, bazı yerlere zaten.
Onu kalmasa hepsini kuruttu. Bakın şunu, cevizdi bu. Yeni mekti, o da gitti.
Biz de artık bahçe için hiçbir şey yapamaz hale geldik. Şuraya bakar mısınız bahçenin haline?
Ya bildirmemize rağmen kimse gelip ilgilenmedi zaten. Bir şey sormadı dahi. Şurayı yıktılar.